Sıkıntı etti, çocuğum bu hale geldi. Hastaneler almıyor şimdi.
Yani böyle yapılacak bir şey kalmadı. Eline bıçağıyla kendi kendini.
Kahramanmaraş'ta yaşlı çift epilepsi hastası çocukları için yatılı tedavi istiyor.
Çocuğun bayınık düşüyor işte, epilepsi hastası. Psikiyatri hapı yiyor.
Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi Karataş Mahallesi'nde yaşayan epilepsi hastası 45 yaşındaki Hakan Çil'in bakımında zorlanan Duran ve Fatma Çil çifti, oğullarının bir rehabilitasyon merkezinde yatarak tedavi edilmesini istiyor. Kahramanmaraş'ta yaklaşık 5 yıl önce eşinden ayrılan ve 3 yıl önce de çocuğunu kaybeden Hakan Çil'e 1 yıl önce epilepsi teşhisi konuldu. Hakan Çil'in bakımı onkoloji hastası anne Fatma Çil ve Duran Çil için zorlu geçmeye başladı. Hakan Çil'in gece çıkardığı yüksek sesten komşularının rahatsız olduğunu ve kendine zarar veren davranışlarda bulunduğunu ifade eden yaşlı çift, oğullarını kontrol etmekte zorlandıklarını belirterek yatılı rehabilitasyon merkezinde tedavi için devletten yardım bekliyorlar.
Eylül'de bir sene olduydu. Bağırma başladı. Doğuştan konuşma zorluğu var da bu bağırması 9. ayda başladı. Eylül'de bir sene oldu. İşte sıkıntılardan olmuş. 5 sene evvel işte eşiğinden ayrıldı. 3 sene oldu da çocuk menfaat etti. Sıkıntı etti, çocuğum bu hale geldi. Hastaneler almıyor şimdi. Kabul etmiyorlar. Götürüyor. Gidin ilacını evde yesin, ilacını yesin diyorlar. Kabul etmiyorlar, götürüyor. Acillik oluyor ha. Buralar yıkıldı, bayındı, altına kaçırıyor böyle. İşte biz baş edemiyoruz adamla, yaşlı babası. Ben de yaşlıyım, ben onkoloji hastasıyım, kanser hastasıyım ben. Baş edemiyoruz, bunun buraya yatırmasını istiyorum ben. Abdullah Bey vardı fakültede, o yatırdı 3 ay. Bir ay daha yattı, 4 ay yattı. Epey düzeldiydi. Hele 3-4 günden beri de acil oldu. Burada öldü ha. Komşuları ha şahit hep bayındı. Bayınık bayınık düşüyor. Çocuğumun iyi olması, tedavisini istiyorum.
Bu çocuk hasta. Nasıl bir hasta? Depremden sonra böyle bağırmaya başladı. Yak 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 yak. Ve bunun arasında komşular bütün rahatsız oldu. Götürdük fakülteye, yattı. Şu anda tamamen üzerine attı ki yani böyle yapılacak bir şey kalmadı. Eline bıçağıyla kendi kendini intihara kalkıyor. Daha böyle bir özel bir yerlere yatırılmasını, tedavinin olmasını bunu istiyoruz yani.